Şu halimize bak. Tıklım tepiş böyle sığındık buraya.
Sen hiç merak etme anneciğim. Bizden alınan her şeyi fazlasıyla geri alacağım ben.
Nasıl olacak o Yusuf? Nasıl yapacaksın bunu? O küçük köylü kızla evlenerek mi? Hayır, zaten dillere düştük, durumumuz meydanda. Ha şimdi bir de küçük gelinle Yusuf Altındağ skandalı mı yaşayalım?
Anneciğim sen benim aşk evliliği falan mı yaptığımı düşünüyorsun? Bak, ne o zavallı kız, ne de minik bebeği umurumda bile değil. Neden olsun ki? Ama eğer hayatla evlenirsem o Berat'ın boynuzunu öyle bir kıracağım ki. Anladın mı beni canımın içi?
Bilemiyorum Yusuf'cum. Yani bunların evinden kurtulup bir an önce kendi evimize bir gitsek. O zaman rahatlayacağım.
Heh, ben de tam onun için çalışıyorum anneciğim. Ama sen şimdi oğluna güveneceksin. Onun dediğini yapacaksın. Eski yaşantından çok daha fazlasını vereceğim sana. İnan bana. Tamam mı hayatım? Kaçtım ben.
Nereye gidiyorsun bu kadar erken?
Sevgili kayınpederimle kayınvalidemi fethetmeye anneciğim.
Ama dikkatli ol, olur mu? E çünkü o adam biraz tuhaf. Sağ solu belli olmuyor.
Sen hiç merak etme canım içi.
Okuluna gideceksin ki kendi kaderini kendin çizesin kızım. Sen kimsenin lafına bakma. Dersini dinle, öğretmenine bak. Tamam mı benim güzel gözlü kızım? Aferin. Hadi bakalım koş sınıfa. Tamam. Koş.
Merhaba kızlar. Biraz konuşalım mı? Kaç yaşındasın sen? Sen?
Kızlar hadi siz okula girin bakayım. Bak ne yapmak istediğini anlıyorum ama yanlış yapıyorsun. Rahat bırak kızları artık.
Ben de tıpkı senin gibi onlara yardım etmeye çalışıyorum.
Böyle mi? Onlara böyle mi yardım edeceksin?
Bakın bu kızların hali ortada. Belki birilerine duyurabilirsek bir şeyler değişebilir. Hepsi daha çocuk yaşta anne olmaya çalışıyorlar.
O zaman yerlerini bulup canlarını yakarlar. Anlamıyor musun? Burada güvendeler. Sen haber yapacaksın diye onların canlarını tehlikeye atamam ben.
Lütfen hemen gider misiniz buradan? Yoksa polis çağıracağım.
Annenle baban istiyorsa neden onlarla kalmadın?
Karnımda bu bebek böyle büyürken onların yüzüne bakamazdım Elif.
Ama isteyerek kabul ettiler diyorsun.
Bizim ev biraz karışıktır Elif. Benim annem kuma gelmiş. Annem babamın ikinci karısı. İlk karısı bizi hiçbir zaman sevmedi. O evde bize hiçbir zaman huzur vermedi.
Senin ne işin var burada? Bize ettiğin yetmedi mi?
Ya hayattan bir haber var mı? Bir ses var mı? Cennet ana!
Bana ana deme! Senin yüzünden kızımı göremiyorum zaten. Çekil git.
Ya bari nerede olduğunu söyleyin.
Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Biz de bilmiyoruz. Çekil git şimdi.
Ya çocuk benimse?
Defol git.
Nereye? Ne gidecek yerim ne de kimsem var benim.
Gideceksin. Cehennemin dibi bile olsa gideceksin.
Bunu iyi dinle Cennet ana. Belki karnındaki çocuk benim. Aklından çıkarma. Canımı alsanız hayattan vazgeçmeyeceğim ben.
Her şey tamam değil mi? Güzel. Görüşebilecekler yani. Okey, bir sıkıntı yok. Tamam. Teşekkür ederim. Müstakbel kayınpederimi mutlu edeyim birazcık.
Ne haber Pelin? Manzaranın tadını mı çıkarıyorsun?
Sorma.
Durumlar hala aynı mı?
Aynı. Bir değişiklik yok. Soğuk davranıyor. Ne yapsam bilemedim ki.
Bence git açık açık konuş Pelin. Yani böyle için için kendini yiyip bitireceğine ara her şeyi anlat.
Al hadi. Al, ara hadi. Davet et, ne bileyim yemeğe falan çıkın, yap bir şeyler. Hadi.
Oğlum burada böyle içini kemireceğine git adam gibi konuş. O çocukla niye gittiğini sor.
Ben kendi söylesin istiyordum Nazım Baba.
Sıcak sıcak, sıcak sıcak.
Yavaş oğlum, yavaş şuraya.
Kudret Bakırcı fırınından direkt sofralarınıza.
Gel bakayım konuşalım azıcık seninle.
Gene aynı mesele değil mi?
Konuşacağım sadece, geç. Efendim Pelin.
Ya bizim balıkçı var ya. Hı hı. Orada buluşup balık ekmek yemek ister misin diye soracaktım. Tamam mı? Tamam. Kaçta? Oldu. Görüşürüz.
Bak, biraz zaman geçmesi iyi olmuş ha.
Teşekkür ederim Giray. Sen olmasan hayatta cesaretimi toplayıp aramazdım. Şimdi benim hazırlanmam gerekiyor yemek için izninle.
İyi eğlenceler. Görüşürüz.
Daha ne kadar sürecek bu böyle? Pelin öğrenirse belki her şey değişir. Ona gerçeği ne zaman söyleyeceksin Giray?
Asla. Asla söylemeyeceğim Tarık Bey. Lütfen siz de ağzınızı sıkı tutun. Yoksa bu ortaklığı bitiririm.
Amca, bak ne diyeceğim. Sac ekmeğiyle mutfağın parası çıkıyor. Rabbime şükürler olsun.
Hey Kudret, geç geç.
Ha, sağ ol.
Sen de sağ ol.
İş çıkmadı mı bugün oğlum?
Yok baba. Bir gün oluyor, bir gün olmuyor. Hamallık işte.
E, sen sıkma canını. Bak bizim pilav işi iyi gidiyor maşallah. E, Bekir de Kudret'in ekmekleri satıyor kahvede. Üç beş de oradan geliyor.
Öyle üç beş kuruşla olmuyor baba. Benim düzenli bir iş bulmam lazım. Hayırdır Cennet? Sabah sabah nereye kayboldun gene?
Lavin okula gitmek istemedi. Onu götürdüm İsmail.
He öyle mi? İyi.
Ben bakarım.
Ya hayırdır inşallah. Sabah sabah kimdir bu şimdi?
Ne bileyim baba. Dur hele dur sen dur.
Günaydın.
Bir şey mi istemiştiniz?
Korkmayın, hiçbir şey yok. İsmail Bey evde mi?
Ha geldim. Sen ne işin var burada? Ne istiyorsun bizden?
Hiçbir şey istemiyorum İsmail Bey. Aslında ben buraya bir müjde vermeye geldim.
Yoksa hayatta buldunuz mu? Bir haber mi aldınız?
Daha iyisi Cennet Hanım. Hadi toparlanın, sizi ona götüreceğim.
İsmail!
Gerçek. Gerçekten görebilecek miyiz kızımızı?
Evet evet ama hemen gitmemiz gerekiyor. Geç kalacağız yoksa. Hadi.
Ha, hey Cennet. Hadi hadi Cennet. Acele edelim hadi. Hadi yürü yürü. Ya e, kusura kalma kardeşim. Telaştan unuttuk seni dışarıda. Hava soğuktur. Üşüme, gir gir. Gir içeri gir.
Sağ ol. Sağ olun.
Burada bekle ha.
Bak oğlum, ben sevmenin ne demek olduğunu iyi bilirim.
Abi o zaman sen beni anlarsın. Ben Mina'yı ölümüne seviyorum.
Bekir, Nazım Baba bize ekmek verdi. Adam her derdimize koştu. Onun kızı be oğlum Mina.
Abi kimin kızı olursa olsun. Ne yapayım, seviyorum, suç mudur?
Kardeşlerin sevinci öyle olmuyor ama. Onlara hak olmuyor. Öyle mi? Ulan başlarından birini az kaldı öldürüyordun. Diğerini ölüme yolladın. Niye? Seviyorlar diye değil mi?
Bu başka, bu başka abi.
Nesi başka lan? Ne farkı var? Anlatabilelim anasını satayım.
Abi ben vazgeçecek değilim Mina'dan. Bunu demek istiyorsan ben vazgeçecek değilim abi. Dikkatli ol yalnız. Babası da vazgeçmeyecek.
Vallahi biraz zor oldu ama sonunda yerini buldum.
Yahu çok sağ ol. Hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum.
Nasılmış, iyi miymiş?
E şimdi gidince kendi gözlerinizle görürsünüz.
Biz sana neler ettik. Sen sen bizim kızımızı bulmak için çırpınıyorsun. Çok sağ ol.
Rica ederim İsmail Bey. Geçmişte bazı yanlış anlamalar oldu. Unutalım gitsin. Biz geleceğe, önümüze bakalım. Hayatın iyiliğini düşünelim biraz.
He, doğru diyorsun. En önemlisi de budur.
Hayatın karnındaki bebek Abbas'ın Berat. Yani hayat senin kardeşini doğuracak.
Bana abi diyen bir çocuk, bacım olarak gördüğüm bir çocuk benim kardeşimi doğuracak. Ya amca, bu ne tür bir saçmalıktır ya?
Zahmet diye söyledim o kadar ama dinletemedim.
Bir de üstelik kızcağız bu haliyle yurtlarda, sığınma evlerinde. Bu bize hiç yakışmadı amca. Hiç. Bir kıza sahip çıkamadık ya. Üstelik bir de hamile.
Yusuf ilgileniyor işte. Bulur bulmaz bizi haberdar edecek.
Onca çevreniz vardı amca. Ne oldu? Yusuf bir kızı bulamadı ya. Böyle mi ilgileniyor Yusuf?
Sakin ol evladım. Ee, kızlara bir şey olmasın, zarar gelmesin diye çok dikkatli davranıyorlar. Ee, senin işin oldu ablasıyla. He, ne zaman istemeye gidiyoruz?
O iş artık bitti amca. O iş artık bitti.
Dünyanın en güzel şehri.
Bana hep martıların şehri gibi gelir İstanbul. Baksana ne güzel uçuyorlar. Zeliha, hayatımı kurtardın. Sağ ol. Ben, ben keşke başa dönebilseydim. Keşke bunları yaşamasaydık. Keşke Berat'la aranı düzeltecek bir şeyler yapabilseydim ama...
Deniz, ben Berat'ı son nefesime kadar seveceğim. Ama artık bitti. Artık bizim bir arada olmamız imkansız. Ben çorbaya bakayım.
Neredesin be Mina ya?
Hayırdır? Birini mi besliyorsun?
Oğlum sen ne işin var burada ya?
Hiç. Öyle denk geldi. Senin ne işin var burada?
Seni alakadar etmez.
Mina'yı mı besliyorsun?
Lan oğlum sana ne? Sabah sabah bela mısın başıma sen? Yürü git işine ya.
Ben gideceğim ama sen de benimle geliyorsun.
Yok lan deli mi seni?
Mina dedesinin başına gelenleri biliyor mu?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki, Mina diyorum. Dedesinin başına gelenler senin yüzünden olduğunu biliyor mu diyorum.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Her şeyi gördüm Bekir. Ben de oradaydım.
Lan senin ağzını burnunu kırarım ha. Bana bak.
Gördüğüm her şeyi söylememi ister misin ha?
Eğer ağzını aç. Lan avradım olsun seni gebertirim Malik. Senin ağzını burnunu kırarım.
Yavaş ol Bekir Efendi. Senin karşında bacın yok bu defa.
Şşş, çabuk şuraya bak. Yusuf Altındağ değil mi lan o?
Vallahi billahi olan.
Alo. Acil buraya gelmen lazım abla. Burada çok fena işler dönüyor. Ya sen gel, ben sana gelince anlatırım. Büyük balık yakaladık galiba. Acele et.
Lan bana bak Malik, bir ağzını aç. Anam avradım olsun gebertirim seni. Ne istiyorsun ulan sen benden? Ne istiyorsun?
Mina'nın peşini bırakacaksın.
Ulan oğlum sana ne Mina'dan?
Ya bak Allah'ın işine ya. Şu gelen Mina değil. Yaptığın ittiriklerin hesabını böyle ödeyeceksin Bekir Efendi. Anladın mı? Cezanı böyle kestim.
Ulan sen kimsin bana ceza kesecek? Ha? Kimsin lan sen?
Gittim ben. Mina?
Hayırdır ya? Ne oluyor? İyi misiniz?
İyiyiz ya çok şükür.
Bir şey yoktu değil mi yani böyle?
Yok.
Yok yok. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Hayırdır? Nereye böyle?
E seni bekliyordum işte.
Ha.
Ya benim de bir işim vardı. Ama ne güzel oldu değil mi? Denk geldik hem.
Hı hı.
Sen de görmüş oldum. Sen nasıl oldun? Başın sağ olsun. Dedene çok üzüldüm ya.
Sağ ol. Bekir, sen iyi misin? Peki görünmüyorsun da.
Yok iyiyim iyiyim.
Ha, hasta falan mısın?
Ya trene yetişeceğiz diye koştuk biraz da.
Ha.
Sen nasıl oldun Mina? Acın biraz olsun dedin değil mi?
İyi işte ya, atlatmaya çalışıyorum. İyiyim, sağ ol.
Bu arada deden ölmeden önce o tartıştığı çocuktan haber var mı?
Yok.
Ya Allah rahmet eylesin. Aleko amcayı çok severdim. Bize de çok iyiliği dokundu biliyor musun?
Hı.
Toprağı bol olsun.
Sağ ol.
Bekir abim memlekette adam bıçakladığında önden İstanbul'a gelmesi gerekmişti. Sağ olsun bize çok yardımı dokundu yani.
Ne diyorsun? Bekir.
Sen... Sen bilmiyor muydun ya? Ya Bekir abi memlekette adam bıçakladı. En yakın arkadaşını. Geçen de Şirin'i bıçakladı. Yani bıçaklayıp duruyor. Asabi biraz ondan olacak herhalde.
Bekir, doğru mu bunlar?
Kardeşim için değil. Kardeşim için. Lan şerefsiz! Seni kardeşten öte bildim. Çocukluğumuz beraber geçti. Beraber ağladık, beraber güldük. Şerefsiz! Ne yaptın ulan? Ne yaptın?
Onu sevdim. Anladın? Sevdim.
Sevdim deme ulan! Sevdim deme! Sevseydin bacım Abbas'ı koyardın.
Abbas'ın lafını etme bana. Eğer adam olsaydın da bacını vermeseydin Abbas'a.
Seni sülaledir ulan! Kerem, beni sinirlendirme, seni kaşık etmeyeyim sana.
Babam bacını deden yaşındaki Abbas'a vermeseydi hayat benim kollarımda olacaktı. Bekir! Bekir!
Konuşma, konuşma, konuşma!
Bekir! Bekir! Biliyor musun? Her şeyini bana verdi. Kanına da girdim. Lan boş erkeklik taslamaktan başka ne işe yarıyorsun sen? Erkek misin ulan sen? He? Kanına girdim bacının. Namusunu kirlettim. Şerefsiz!
Niye yaptın abi? Niye?
Namusumuzu temizledim.